Bağışlayan ve merhamet eden Allah'ın adıyla başlıyorum. Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayrak eşliğinde gün batımını göstermek istiyorum, çekmek istiyorum. Muhteşem bayraklarımız ve muhteşem enerji kaynağımız Yüce Allah'ın yarattığı güneşle beraber dalgalanıyorlar arkadaşlar. Lütfen kanalımda kalın. Kanalıma abone olun. Like atın. Evet. Şanlı bayrağımız dalgalanıyor arkadaşlar. Şanlı bayraklarımız güneş eşliğinde dalgalanıyorlar. Tatlı bir rüzgar var havada. Ne muhteşem bir görüntü. Güneşimiz batmak üzere. Gün batımı değerli dostlar, sizlerle paylaşmak istiyorum. Gün batımını bayrakların eşliğinde sizlerle paylaşıyorum. Lütfen kanalıma üye, abone olun, üye olun, like atın. Sizlere kucak dolusu saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet, güneş yavaş yavaş çekiliyor arkadaşlar. Güneşin çekildiği tepe, biz burada yer olarak Keltepe diyoruz. Yarım dağı andırıyor arkadaşlar. Evet, bilmiyorum fark ediyor musunuz? Keltepe'nin üzerinde rüzgar gülleri var arkadaşlar. Diğer adıyla R E S, Rüzgar Enerji Santrali. Bu santraller ülkemiz için doğadan elde edilen elektrik enerjisi için yapılmış sanayiler.
Çok güzel çekiyor seninki ya. Benimki öyle çekmiyor ki ya. Seninki çok güzel çekiyor. Kardeşim seninki ne güzel çekiyor ya. Benimki çekmiyor ki ya.
Yeni yeni. Evet, güneşimiz batıyor sayın dostlar.
Bayraklarımız eşliğinde gün batımını seyrediyoruz.
Sanki burada da dere varmış gibi.
Hmm. <laughs> Evet. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.